Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Fırat'la birlikte Nestea serinlik iddiasına biz de katılın dedik. Elimizde Nestea'ler var ve şu anda İstanbul'un en ünlü dondurmacılarından bir tanesinin önündeyiz.
Aynen.
İnsanlar bu sıcak günde dondurma alıyorlar ve serinliyorlar.
Serinliyorlar.
Biz de onlara gideceğiz ve diyeceğiz ki Nestea daha iyi serinletir. Elinizdeki dondurmayı verin, değiş tokuş yapalım, biz de karşılığında Nestea vereceğiz size diyeceğiz.
Evet.
Ee, bakalım bu değiş tokuşu kim daha fazla yapabilecek? Kapışma bu zaten.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
En fazla dondurmayı değiş tokuş yapan değil mi?
Evet, yani elimizde kimde daha fazla dondurma kalırsa o kazanacak.
Tamam, okey.
Başlayalım mı? Hazır mısın?
Başlayalım, hazırım.
Hadi başlayalım o zaman. Merhaba, afiyet olsun. Sen bir bitir de öyle.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun, dondurma yiyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Aa Melih abi, ne haber?
İyi, sen nasılsın? Oturabilir miyim buraya?
Buyur ya. Ne demek?
Ben bunları size versem, dondurmalarınızı rica etsem olur mu?
Niye? Ben diyorum ki siz dondurmayla Nestea'yi değişirsiniz çünkü Nestea daha iyi serinletiyor.
Ben size Nestea versem, siz de bana dondurmalarınızı verir misiniz?
Ya teyze ben dondurmamı vermesem olmaz mı?
Diyorum ki dondurmanız karşılığında Nestea vereyim size.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Şöyle vereyim. Nasıl? Serinletti değil mi?
Çekim falan mı yapıyorsunuz?
Yok, çekim yok. Ben evde zaten serinliyorum.
Ha?
Size alalım dondurma.
Ya yok, ben elinizdekileri istiyorum.
Vereyim bir tane ya dondurma karşılığında. Hayır. E, iddiaya girdim arkadaşım, lütfen hadi. Hayır. Vallahi iddiaya girdim.
Ben sana direkt Nestea vereyim. Senden dondurmayı almayayım, olur mu?
Olur.
Teyze merhaba. Dondurmanızla Nestea'yi değişir misiniz?
Hiçbir şey yapamayız.
Değişmez misiniz dondurmanızla Nestea'yi?
Olur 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 olur. Çok teşekkür ederim. Şöyle vereyim.
En azından beni kaloriden kurtardınız.
<laughs> İnanın pişman olmayacaksınız. Çok güzel. Tamam. Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Değişelim ya.
Yok sağ olun ya. Biz aldık yiyoruz şimdi gidiyoruz.
Aa, ama ben bunu yaladım.
Olsun. Hiç iğrenmem. Hiç önemli değil.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Buyurun. Görüşmek üzere.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Vereyim.
Bir tanesinin karşılığında iki tane alırım.
Şey... Bir.
Bire iki.
Vallahi sizden korkulur. Tamam, iki olsun hadi. Alayım.
Sen de işini biliyorsun. Hadi Kolay gelsin.
Afiyet olsun. İyi serinlemeler, eyvallah.
Ya lütfen. Hadi bir değiştirelim mi?
Annem istemiyor ya.
Hadi. Sen ne değiştirelim? Annen istemez, sen ne değiştirelim?
Huzursuz oluyor kadın. Şey yapmıyor.
Hadi ya.
Teşekkürler.
Adam bak ya. Tamam tamam, sen kim çekiyor?
Ben kardeşim.
Dur önce değiş.
Dondurmaları
Önce değiş. Tamam. Tamam gel çek. İyi o zaman. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.
Veriyor musun dondurmayı?
Yok ya.
Hadi ya. Bak ne güzel.
Versene adamın dondurmasını. Neyse aldın, içeceği aldın, dondurmayı ver.
Evet. Ver hadi. Hadi lütfen lütfen hadi.
Abi ben veriyorum.
Al o zaman, ben de sana Nestea veriyorum. Sen vermiyorsun. Harbi mi? Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Fırat'cığım çok tebrik ediyorum seni. Müthiş yarıştın.
Sağ ol kardeşim, sen de gayet başarılıydın. Ben bir şey demek istiyorum Melih. İkimizin performansına ben Ohannes veriyorum.
Ben özellikle senin ikna gücüne de Ohannes veriyorum. Vallahi süpersin.
Çok teşekkür ederim kardeşim, sağ ol.
Evet arkadaşlar, bir kapışmamızdan sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.